Evet arkadaşlar. Burası dördüncü etap. Birazdan bir aksilik olmazsa dördüncü etabı da çekmiş olacağım. Şurası yol boyu. Şuradan geliniyor. Şöyle. Buralar dördüncü etap. Böyle kısa kısa videolar çekeceğim arkadaşlar. Uzun video yapmayı düşünmüyorum. Çünkü dört K olduğu için çok yer kaplıyor. O nedenle kısa kısa çekmiş olacağım. Şöyle gördüğünüz gibi dördüncü etaba doğru gidiyoruz.